Merhaba arkadaşlar. Bu yeni bölümü, önceki seri iptal. Ama YouTube alacağım. Bir şey olmasın. Anı kalsın. Sonraki yıllar bunları özleyeceğiz. Neyse. Oyuna girsin. Bismillah. Hemen başlamayacağım. Güzel yerde doğduk. Köy mü o? Ha, yok. Kum mu? Oy, güzel yer ha. Oyuna davet et. Burada çıkmak mı? Şu piramit mi? İnekmiş. Güzel yer. Buraya bir şehir kurulur ama çok emek ister. Bilgisayardan daha kolay. O 2-3 dakikaya girer. Biraz yavaş açılıyor. Kusura bakmayın. Dağın içine ev yapmayı düşünüyoruz. Yani taştan. Yani taştan derken dağı kazacağız. İçinden biraz taş oyacağız. Sonra da içinde yaşayacağız. Gelişeceğiz. Köpeklerimiz olacak, atlarımız olacak. Hatta belki oyunu bile bitirebiliriz hilesiz. Sadece envanteri koru var şu an. Ben hemen madene gideyim kazma yapıp. Yeniden doğma noktası. Şurası olsun. Tamam. Şuraya hemen kazayım. Ölünce falan burada doğarız. Ben kazma yapmadım. Heh, taşları kazdım. Biraz şey yapacağım. Şundan ve şundan. Bir tane de kürek yapacağım. Çimen, beton yapmak için. Beton yapmak için lazım. İstek at. Bir davet gönderin. Attım, katıl.
Şundan 16-20 tane toplasak yeter bize. Ya da yetmez ya. İnşallah çakıl ya düştü. Bir sürü topladık, bir şey olmaz. Ev yapacağız güzelce. Uy. Bu çimento yapmayı yeni öğrendim. Eskiden bilmiyordum. Artık evlerimi daha güzel yapacağım. Artık korkun. Yeter bu kadar. Çıkalım buradan. Oğlum çok donuyor. Şunu kazalım, boşuna israf olmasın. Sonunda. Al önüne koyayım. Kullanırsın. Ben kum bulmaya gidiyorum. Lan zombi nereden çıktı? Neyse, katiliz lan. Zombi sesleri geliyor şuradan. Eşekler. Gündüz bile çıkıyorlar. Hiç sevmiyorum. Bak bak şurada yavşak. Çıkma lan oradan. Eşek. Hey! Kaç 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 kaç. Lan ölüyor çocuk. Aldım. Şurayı kapatalım. Eşekler ya. Hiç sevmiyorum gerçekten. Kapat şurayı. Hey! Lan bunlar. Oğlum korkuyorum ben. Eşekler ya. Çok rahatsız ediciler. Kapat şurayı. Kapat kapat. Eşya ver. Oğlum eşya var, al şu kazmayı. Al. Tamam, yetti. Şimdi buradan da çıkarlar. Kum lazım, kum. Güzel bir madene benziyor. Neyse.
Kum yok lan. Kumu bırak, deniz yok. Ben şu tarafa gideyim, deniz vardır. Kum vardı aslında kötü yerlerde. Diyeyim direkt şu an aşağıya baksan kum var. Bak şimdi. Kum. Nerede? Oğlum bak şu en aşağıda. Kum var da başa. Oyun kaç FPS veriyor şu an? 13 FPS, 30 FPS, 26. 10 bozuk tabletim bile daha çok veriyor. Bu ne? 33 tane almışız çakıl. Bundan da 33 tane. Neyi bilir misin? Kurt mu? Neyse video bitsin bakarım. Çok acildi ama şimdi bakarım. Bekle ya, rahatsız etmesin. Oldu. Ölelim biz. Envanteri koru inşallah vardır. Ölürsek küfür ederim. Yani eşyalar giderse. Heh, gelin öldürün. Mızraklı. Gel öldür. Heh, gitmedim. Ben buraya şey koymuştum. Ulan çaldı şerro. Boya da almam lazım. Hangi renk? Mavi ve sarı iyidir. 8 16 24 blok 24 bundan olsa. O mavi.
Bu ne? Beyaz mı? Ya bir kapansa. Beyaz mı? Açık gri. Gitsin. Gece oluyor, bir süre falan girelim. Birkaç ağaç kazıp. Yoksa sıkıntı. Keşke şuradaki koyunları alsaydım hemen. Çocuk dedi bir kişi uyuyunca şey oluyor. Bir kömür iyidir. Bana ne oğlum? Ben mi dedim dışarıda kal? Oğlum burası yer mi? Buraya şey koysa. İçeride biri mi var? Ha, koydum. Ulan birisi bitiyor birisi başlıyor. Tamam, bunun blok olduğunu biliyorum. Aa, ışık geldi lan sanki. Bir dakika, meşale koyacağım. Dayanın. Güzel mekan. Şunu yapıyor şunu. Boşuna şey yapmasın. Şimdi bir şey buldum, kızar. Ne oldu? Kalsın kalsın.
Bak size beton yapmayı öğreteyim. Şuraya koyuyoruz. Şuraya koyuyoruz. Şuraya. Şuraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Sonra istediğimiz boyayı koyuyoruz. Beton tozu oluyor ya. İleride su kovası. Hatta bunu denize koyarız. Islanınca hemen o normal pürüzsüz tek renkli beton oluyor. Bu şu an kum hali. Bakın. Hızlı kırılıyor hemen. Beton var. Ürettim. Şimdi hile sanacak. Bak. Allah. Bunu ev yapacağız. Şu aşağıya doğru kazalım. Şurada birleşelim. Bak şimdi çocuğun geleceğine ışınlanacağım. Oğlum ne yapıyorsun? Kafayı yemiş. Aa. <coughs> Boy olsa 20 tane daha üretirdim. Ne oldu lan? Ziga. Ziga bulut. Sabah oldu mu? Lan zombi eti nereden çıktı? Yayın dışı sabah oldu arkadaşlar. Bu ne lan? Mekanizma. İyi, örümcek sesi geliyor. Bismillah.
Ay Enderman de gördüm. İnşallah bebek zombi. O neydi? Bir şey düştü. Oğlum elinde bitkiyle bana mı saldırırsın? Bunlar deli deli. Bak şimdi. Çok çılgınım. İleriyi keşfetmek istiyorum. Lan. Yanlışlıkla durdurmuşum, unutmuşum. Çok zekiyim adamım. Şimdi bunları suya koyuyoruz. Bakın izleyin. Bunlar suya değince şey oluyor böyle işte. Gerçek hayattaki gibi. Tozla su döküyorlar ya. Birazdan kazacağım koyunları. Dünyayı beton yapıyoruz. Çok az kaldı. 6. 7 tane. Şimdi evin zeminini yapacağız. Lan sen neden geldin?
Satranç yapacağım. Satranç.
Sahte Dimitri Katolik olmayı seçti.
Erdemli güneş üzerime doğdu.
Artık çar benim. Bakın. Kanım aktı. Bakın. Bakın. Kanım aktı. Ben artık çarım. Hadi çıkın.
Bir ay sonra sahte Dimitri'nin ordusu Moskova'ya girdi.
Lanet olsun. Hareketsizleştirici takmışlar. Birileri gitmemizi istemiyor. Lanet olsun. İçimde kötü bir his var. Buna inanmayacaksınız ama benim kamyonetime de takmış. Ne yapacağız peki?
Şimdi yapacağımız Brown bekleyeceğiz. Ve hep beraber gideceğiz.
Kapatıyorum videoyu.